Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, hop, diri dip dap dap, diri dip dap dap. Oh, dünya varmış. Hacının şalgamı. İçen bilir. Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, hop, diri dip dap dap, diri dip dap dap. Oh, dünya varmış. Hacının şalgamı. İçen bilir. Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, hop, diri dip dap dap, diri dip dap dap. Oh, dünya varmış. Hacının şalgamı. İçen bilir. Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, hop, diri dip dap dap, diri dip dap dap. Oh, dünya varmış. Hacının şalgamı. İçen bilir.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, hop diridip dap dap diridip dap dap. Oh, dünya varmış. Hacının şalgamı içen bilir. Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, hop diridip dap dap diridip dap dap. Oh, dünya varmış. Hacının şalgamı içen bilir. Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, hop diridip dap dap diridip dap dap. Oh, dünya varmış. Hacının şalgamı içen bilir. Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, hop diridip dap dap diridip dap dap. Oh, dünya varmış. Hacının şalgamı içen bilir.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, hop, diri dip dap dap, diri dip dap dap. Oh, dünya varmış. Hacının şalgamı içen bilir. Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, hop, diri dip dap dap, diri dip dap dap. Oh, dünya varmış. Hacının şalgamı içen bilir. Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, hop, diri dip dap dap, diri dip dap dap. Oh, dünya varmış. Hacının şalgamı içen bilir. Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, hop, diri dip dap dap, diri dip dap dap. Oh, dünya varmış. Hacının şalgamı içen bilir.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, hop diridip dap dap diridip dap dap. Oh, dünya varmış. Hacının şalgamı içen bilir. <laughs> Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, hop diridip dap dap diridip dap dap. Oh, dünya varmış. Hacının şalgamı içen bilir. <laughs> Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı.